Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Ne ya? Tanıtıyorum. Arkadaşlar, ilk önce şundan başlayalım. Yeni güncellemede çok üzücü bir haberim var. Props'lara VIP geldi ve bazı props'ları alamayacaksınız. Ay arkadaşlar, bazılarını alamayacaksınız. Bunlar geldi mesela. Atamazlar. Heh. Oynattı seni işte. Buradan şu çadır mı? Bak, sokak oynuyor. Çadır mı? Değil. Değilmiş. Bu ne? Burada işte garip garip şeyler var. Bayrak geldi bir tane. O da burada. Şimdi şuradan yemeklerden bakalım ne geldi. Bir şey gelmiş mi bakalım. Bunlar yeni geldi herhalde. Böyle şeyler. Çünkü ben bilmiyordum. Çok props kullanmadığım için. Bir de balık geldi bir tane. Bu da VIP. Bunu kullanamıyoruz. Props'lardan VIP alanlar kullanabilir ama VIP olmayanlar kullanamaz. Buradan gelmiş mi? Bir tane gelmiş. Bakın. Buna basınca yok. Dur arkadaşlar. Öbürlerinden. Aa, tarak gelmiş. Gül gelmiş. Başka bir şey gelmemiş. Çok güzel. Bir de bunlardan en yenisi olan koşma aleti gelmiş. Böyle bisiklet kullanır gibi kullanabiliyoruz. Bir de bu yeni. En yenisi.
Şimdi arkadaşlar şuradan hayvanlara bakmıştık ama buradan gelmiş mi bir şey? Kedilerden gelmiş mi bakalım. Buralara bakalım şimdi. Oy. Tamam. Arabalarda var mı? Yine bakalım gelmiş mi? Hemen bakalım. Ben gelmemiş diye biliyorum. Gelmemiş. Ne gelmiş olabilir? Arkadaşlar bunlar gelmiş. Çok güzel. Bakın böyle şeyler gelmiş. Bunlar böyle gelmiş. Bakın böyle arkamızdan pırıltı saçıyor. Evet. Arkadaşlar ben VIP'lere çok üzüldüm. Ben şimdi bu duruma kaç puan veriyorum? Ben hadi 6 puan verdim. Çünkü VIP'ler olduğu için. VIP'ler olmasa tabii ki de 10 verirdim ama VIP'ler olduğu için kesinlikle 6. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay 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 bay.